Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte küçük bir kutu açılımı yapacağız. Bu arada kanalıma abone olmayan varsa şu an aşağıdan kanalıma abone olurlarsa gerçekten çok sevinirim. Videoyu da like atmayı unutmayın. Hemen kutularıma geçelim. Öncelikle bir kupa yolunda var savaş kutusu. Açalım. Bu arada şu an kendi hesabımda değilim. Bir yedek hesaptayım. Oyun Delisi Ta diye bir hesaptayım. Şurada dükkanımda ücretsiz bir güç puanı var. Onu da aldım. Sonra başka. Şimdi Brawl Pass'im de var. Brawl Pass'te büyük 2, 3 büyük kutu, 2 savaş kutusu, 10 elmas var. Ama size bir sürprizim var bu kutuları açtıktan sonra. Önce yeni savaş kutularını açayım. Evet, küçük bir kutu açılımı olacak ama olsun. Yine de güzel olacak bence. Çünkü videonun sonunda güzel bir sürpriz var. Ama gerçekten çok güzel bir sürpriz. Şurada büyük kutu. Evet, o karakter çıktı. İnanılmaz abi. Ya küçücük bir kutu açılımı yapıyorum ve karakter çıkıyor. İnanılmaz. Rosa çıktı. Bu arada yedek hesabımda Rosa yok muymuş ya? İnanılmaz. Büyük kutudan Rosa çıktı. Şimdi öbür büyük kutumu açayım. Öbür büyük kutudan bir şey çıkmadı. Çıkmazdı zaten. Evet, 61 elmasım oldu. Gördüğünüz gibi elmas aldım. Öncelikle bir Rosa'ya bakalım şöyle. Gördüğünüz gibi Rosa geldi. Yani inanmayan arkadaşlar olabilir. Sonra sürprizim şu. Öncelikle şuradaki altınları biriktirelim abi biz. Sonra altınla falan cezalı challenge yapıyoruz çünkü. Ya bu arada gerçekten kanalıma şu an 500 abone oldum. Yani biliyorsunuz şu an hatta 530'larda bir şeyim. 500 diyelim biz. Gerçekten hızlıca büyümeye devam ediyoruz. İnşallah yakında 1000 abone oluruz ve gerçekten güzel bir aile oluruz hep birlikte. O yüzden kanalıma aşağıdan abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Videoyu da like atmayı unutmayın lütfen. Şimdi sürprizime geçebilirim. Sürprizim şuydu. Aslında sizin için iki tane buradan kostüm alacaktım yani. Pandi Nita ile Bandi Nita ile Altın Barley alacaktım. Nita demişim, özür dilerim. Bandi Shelly ile Altın Barley alacaktım. 30-30 elmas, yani 60 elmas yapıyor toplamda. Ama onun yerine şurada daha güzel bir şey gördüm. Mega kutu 60 elmas. Gördüğünüz gibi onu alacağım. Belki karakter çıkar diye. Sizin için daha güzel olur. Hem videoda güzel olur böyle kutu açılımı falan. Evet aç oğlum, 5 çıktı ya. O kadar bak burada o kadar laf ediyoruz, konuşuyoruz. Çıkan şeye bakar mısın abicim? 200 jeton katlayıcı çıktı ya. Lanet olsun dostum. Oh my god. Aman tanrım. Gördüğünüz gibi bir şey çıkmadı mega kutudan ama sizin için mega kutu aldım. Bunun harici şuradaki hemen seviyelerimi de yükselteyim. Altın cezalı challenge'ı boş verin. Hepsini yükseltelim.
Evet, o Tara. Tara var. Güzel. Tara'yı severim. Bunu da aldık. Çok güzel. Evet. Rosa da ile bir tek hesaplaşma oynayalım mı? Oynayalım bence. Niye oynamayalım ki? Değil mi? Niye oynamayalım yani? Oynayalım. O kadar Rosa çıkmış, bir deneyelim. Kendi hesabımda var ama yedek hesabımda da olsun. Şuradan birileri gelebilir mi diyecektim. Oh bak bak. Dedim abi ben burada birileri gelebilir dedim. Ve direkt Nita var burada. Aldım Nita'yı. Çok güzel. Şuradaki kutuyu da hızlıca alalım. Bunu da aldık. İki yükümüz var. Kalan savaşçıydı. Ya bu arada Brawl Stars'ı yani gerçekten artık çok çok sevmeye başladım. Eskiden bu kadar sevmezdim oyunu. Oynardım. Benim bir yedek hesabım, yani aslında yedek hesabım olarak kullanıyorum şu an. Messi adlı hesabımı bilirsiniz zaten siz de. Yani eskiden ilk hesabım oydu benim. Sonra işte telefonlar falan değişti. Öbür hesap, ben iPhone'a geçtim. iPhone'da da o Gmail hesabıyla kurulamıyordum, yani alamadım onu. Tekrar o hesabıma dönemedim. O yüzden yeni hesap açtım. O yeni hesabımı da biliyorsunuz zaten. Yenilmez şu an çok çok kupam var onda. 12.300 falan oldum yaklaşık. O hesapla. Yani çok güzel gidiyorum o hesapla. Bakalım bakalım neler olacak. Gale falan da çıktı yani bu arada. Onu da kartlardan bulabilirsiniz. Yukarı kartlara bırakıyorum onun videosunda. Savaş kutusundan Gale çıktı. Yani ben inanamıyorum şahsen. Ama çok güzel bir videoydu, böyle çok şaşırdım falan filan. Bu arada hesaplaşmaya kaldık konuşurken. Şurada da Rosa var. Onu da hızlıca alabilir miyim? Kaçmasa alırdım. Evet, adam gibi geldi, yüzleşti ve öldü. Birinci oldum. Evet canlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Sağda ve solda iki tane birbirinden güzel videolar var. Ortada kanal butonu var. Ona basarak da kanalıma abone olabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.